Nine, ben kuaföre gidiyorum. Sabahın köründe nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dedim ya kuaföre gidiyorum nine. Aman, beni de götürsene kız. İki bakım yaparız. Dondurma da ısmarlarım sana. Üf, nene. Ay. Gelmek istiyorsan gel. Gelmek istemiyorsan ben zorlamıyorum. Dur, dur ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Merhaba efendim. Merhabalar. Merhaba. Hanginize bakım yapılacak? İkimize de ama ilk önce ben. Allah Allah ya. Tamam. Siz geçin. Tamam. Aa, nineciğim siz de şurada bekleyin. Nine senin anandır. Oturamadım. Şunlara bakayım ben de. Aha aha aha. Tam istediğim model. Ben bunu götüreyim yanımda. Evet. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim Kurdele abla. Bir şey değil canım. Görevimiz. Merhaba Kurdele abla. Merhaba canım. Ne istiyorsun? Hani ben geçen gün yaptıramadığım model var ya, onu yaptıracaktım. Ha, hatırladım. Tamam, bir dakika, ben hemen sana sandalye getirdim. Hadi bakalım. Otur şuraya, ben sana yapayım. Pekala. Birazcık bekle, tamam mı canım? Az sonra etkisini gösterir. Tamam. Bekle, bekle, bekle. Of ya, ne zaman olacak bu? Olmadı daha, bekle. Bekle. Aa, olmuş. Gerçekten mi? <laughs> Evet olmuş. Ay, nasıl görünüyorum? Çikolatayı söyleyeceğim. O her zaman doğruları söyler. Allah Allah, ben hiç mi doğru söylemiyorum? Ama çikolata hiç yalan atmaz bile. Ben de yalan atmıyorum. Yalnız ben kuaför değilim. Çikolata benim Lilo. Aa, gerçekten mi Lilo? Ne kadar tuhaf değişmişsin. Çok da güzel olmuşsun. Aa, teşekkür ederim. Kasaya gidiyorum. Hoşça kal Kurdele abla. Hoşça kal canım.
Buyurun. Yalnız sizden önce bir nine gelmişti, o girecek. Benim Lilo. Allah Allah, hiç kimse de tanımıyor beni. <laughs> Lilo çok değişmişsin. Tabii tanımazlar seni. <laughs> Tamam, benim borcum kaç lira? Ninen de girsin, öyle ödersiniz. Tamam. Nine hadi gir. Tamam giriyorum. Oh, ben bunu da götüreceğim. Ben de bari seninle sohbet edeyim. Sen ne yapıyorsun? Facebook'ta takılıyorum. Bir dakika. Hemen getiriyorum. Hangi modelde acaba? Bakayım. İşte şu sayfayı ayırdıydım bir de. Bu model baykuşlar için. Evet, ben de baykuşum ve bu modeli istiyorum. Tamam, siz oturun şöyle. Hemen yapıyorum. Biraz yalnız uzun bir işlem olacak. Önemli değil. Hemen. Ay hemen demişim. Yapın yeter. Ama hemen etki etti. Oldu. Gerçekten mi? Evet oldu. Ay nasıl görünüyorum yavrucuğum? Yavrucuğum. Ben 46 yaşındayım. Ha, güzel oldunuz. Tamam, ben de geçeyim kasaya. Bu benim olsun mu? Lütfen. Tabii ki de efendim. Onlar elimizden birçok var. Tamam. Ya müşteri geldi. Ben seni oyalamayayım. Merhaba efendim. Ne işlem yapacak? Ya benim az önceki nine şurada oturuyordum. Ay şu şapka bana çok yakışır. Ben bunu da satın alacağım. Kafama olursa tabii ki de. Kafama olma şartıyla alacağım. Evet oldu. Evet. Oldu. Ben bu şapkayı da alıyorum. Tamam nineciğim, tamam. Ve hediye etti bunu da. Kurdele Hanım. Ah, yine çıktı. Neyse ben bunu evde doğru düzgün takarım. Borcunuz. Bakıyorum. Ups. Düştüm. 46 mini kuruş. Verelim. Buyurun. Hadi nineciğim, hadi hadi. Bırakmadın da artık kalmadı. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi umuyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve istekli videolarınızı falan da yazın. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet. Hoşçakalın.